Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Sünger Bob'lu hacıyatmaz açacağız. Bakın, Sünger Bob'lu hacıyatmaz. Burada yazıyor ki Flips, Risk. Bakın burada bir sürü karakter var. Şimdi ben arkadaşlar bunu ve Sünger Bob ve şunu istiyorum arkadaşlar. Sünger Bob. Bu ve bunu istiyorum. Önce şekerinden açmaya başlayalım. Açtık. Hadi bakalım ne çıktı. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir adet şeker şeyi çıkıyor. Bir tane pembe deneyelim. Bir tane güzel, bir tane de sarı deneyelim. İkisi de çok iyi. Gerçekten kendi tadınlardı. Şimdi asıl hacıyatmazı açacağız. Ben bakmayacağım. Siz bakın. Sonra bakacağım. Arkadaşlar siz bakın. Açıyorum. Açtım. Bakın arkadaşlar bu çıkmış. İstemedim ama yine de güzel bir karakter. Bakın. Size göstereyim. Böyle. Oynayabiliyoruz. Bu arada kanalıma like atıp abone olursanız size de bu hacıyatmazlardan beş tane alacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz.